<laughs> Seni manyak seni. Seni deli seni. Evet, bugün ziyafet var, ziyafet. Seni manyak seni, nispo seni. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi köpeklere haftada 2-3 defa sade et veriyoruz. Şimdi birazdan onlara güzel bir et vereceğim. Yesinler manyaklar, yesinler. Zalo. Dur Duman. Sıra sana gelecek, senle zindana. Zalo çok büyük bir parça vermişse de yesin, çabuk toparlasın ya. Biraz bir seferde 10 kilo yer. Ubi benim zayıflamış ubi. Çok zayıf ya, baksana. <laughs> Vey vey, millet ne yapacağını şaşırmış yemin ederim. Evet. Kuçular bir güzel yesin manyaklar. Reyna şurada, o manyak. Oyla zindan abi çok kötü kavga ediyorlar yani. Çok çok kötü. Şu an durumları iyi. Periz Bey yesin. Haço Bey burada yesin. Zalo orada yesin. Dur. Duman ve zindanınki kalmış. Onları da verelim. He be Zindan Hanım. Burada yesin Zindan Hanım. Deli ya. Hadi gel. Evet, Dumu Bey'e de verdik. Hepsi güzelce bir yemeklerini yesinler.
Zalo. Daha onları bitir, sana tekrar vereyim. Ya biraz da şey verelim he. Azra da diyor zehire verelim. Zehire. Ne kadar veriyorsak o o kadar yiyor ya. Bak yemiyor. Al işte nazar ettik vallahi. Yemiyorsun. Çünkü biz ona çok verdik zaten. Şimdi yavrular çıkıp dolaştığı için böyle artık zehrin önüne falan atamıyoruz. Allah korusun yavrular gelir yemeye çalışır. Hatta Azra bir tane atmış. Bak Azra sen bir tane atmışsın bile. Zehrin önüne atma işte o. Sen hangisine vereceksin? Zehire mi? Ver bakayım. <laughs> Eldivenleri verme sakın Azra. Tamam yeter, fazla verme. Ha, şöyle bir güzel. Yiyin, karnınızı doyurun. Azra gel gel, fazla verme ona. Sen ona verirsen şimdi o arta kalır. Malır bir şey olur. Yavrular gelip yer. Yalnız var ya Zehir, hakikaten senin iştahına da hayranım. Senin sırf iştahın yüzünden yavruların çok güzel olmuş. Neredesiniz küçük beyazlar? Ya Sivas çok havlıyor. Tabi onların da yemeğini vermişim. Karınları doymuş manyakların.
Ha, şimdi yatıyor. Çıkmıyorlar. Hadi sen biraz daha verelim mi? Sen dur, sen şu ellerini tut. O hazır. Diyorken birkaç tane daha verelim. Zehir'e yesin. Nisko Bey kalmış. Nisko Bey'e götüreceğiz. Tamamdır Zehir. Daha fazlası onu verme, onu ye, onu yemiyor. Hadi gidelim. Nisko kendini öldürdü orada. Teş. Teş. Evet, teş ve gölgeye et getirdik. Hazır çekil, hazır sen oradan çekil. Sen gelme şuraya, belli olmaz ateş. Şimdi kalkar et için bir şey yapmasın. Gel bakayım gölge. Gel bakayım gölgelerin gücü adına. Evet. Geçen sırf böyle yani mahsus bazen bazı insanlar vardır. Gel Azra, gel oradan gel. Sadece lafta vardır. Sadece konuşmayı severler. İcraata gelince ortadan kaybolurlar. Yani et bütün köpeklere veriyor musun diye. Ya bazen çekmiyorum. Bazen uzaktır. Bazen amcama veriyorum diyorum götür ver, hiç oraya kadar gelmeyeyim. Bazen koşup önlerine atıp gidiyorum ki vermesem de vermem yani. Bunlar amcamın köpekleri. Gel oraya gitme Azra, gel. Amcam bakıyor. Niye amcam? Yani bu köpekler bir şey yemiyor mu? Hayır. Ama ben gene de veriyorum. Çünkü ben kendim rahat etmediğim için veriyorum yani. İstediğim için veriyorum. Değil mi? Onlar da yesin. Getirdi Gölge Hanım. Yesin Gölge Hanım. Nisko. Nisko Bey. Nisko Bey havlamaktan hiçbir şey yemiyor ki. <laughs> Sen doydun Nisko. Nisko, Nisko, Nisko. Seni deli seni. Vallahi pani var ya. Pani felaket ya. Burada kalsın bakalım. Biraz ayrı kalsın köpeklerden. La hala bitirmediniz mi siz ya? Kaç dakikadır, yarım saat önce ben bunlara verdim gittim, biraz işim vardı. Duman hala bitirmemiş. Zalo bitirmiş. Periz Bey de bitirmiş.
O ikisi hala bitirmemiş. Reyna Karabaş. Harço Bey'de az bir şey kalmış. Zalo bitirdi mi? Zalo! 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 Kuyruğunu sallayan Zalo. Sen ne yapıyorsun he? Sen ne yapıyorsun? Bence git içeri Zehir. Artık karnın da tok. Sırtın da pek. Yani her şeyin dört dörtlük, artık içeri mi girsen yani? Dumu hala bitirmemiş. Dumu özene bözene yiyor Zalo. Zalo sen bayağı yemişsin Zalo. Biraz daha getireyim mi sana Zalo? Dur ben birazdan biraz daha getireyim Zalo. Zalo yesin Zalo. Çabuk toparlansın. O kuyruğu düzelsin. Periz, Periz gel Periz. Periz <laughs> tasma töreni maalesef çok sıkıntılı geçti. Ona bakın. Yeni tasması süper. Şu tasmayı taktım. O diğeri sadece gezilerde kullanmak için. Ama bu Periz Bey'in normal tasması. Güzel, bayağı yakıştı. Bu iki manyak da yavaş yavaş. Karabaş da artık yavaş yavaş yiyor. Eskiden o da hızlı hızlı yiyordu. <laughs> Harço'ya bak, Harço'ya bak. Harço doymak bilmeyen Harço. Ulan var ya, isminin hakkını veriyorsun. Harço Kürtçe'de <laughs> ayı demek. Bu da tam bir ayı. Aha vallahi Reyna kendi payını kuşlara veriyor. Ama Reyna çok verdim. Reyna kavga ettiği için çok verdim. Durun onun o artıkları getirip zalıma verelim. Yani oradan arta kalanları. Zalo. Zalo bizim Zalo. Evet. Kucuların hepsinin karnı kabasa doydu Dumu Bey'in de. İyi Dumu Bey. Bugün de iştahlar açılmış. Güzel. Havalar gerçekten çok soğuk. Yani öyle böyle değil. Bakın 2 gündür şu gitmiyor, erimiyor yani. Bakın ağaçları görüyorsunuz. Hava çok soğuk. Zindan kafeste kalsın bakalım yani ne yapacağımıza sonradan karar veririz.
Vallahi ne yapacağımı açıkçası ben de bilmiyorum. Ben bel tasması mı taksak yoksa orada kafeste mi tutsak? Hangisini yapayım bilemedim. Neyse kafeste dursun bakalım. Eğer çıkmaya kalkarsa ondan sonra bir şeyler yaparız. Çıkmazsa da zaten orada kalsın. Zindan Hanım. Evet, küçüklerimizin karınları doydu. Nisko yukarıda. Yani o yukarıda durursa onun için çok çok daha iyi. Çünkü hem orası çok geniş bir bahçe, hem bağlı değil, hem gözümüzün önünde. Yani Nisko oradan çıkmazsa Nisko için bence mükemmel bir yer. O da etini sağa sola saklıyor manyak. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.